Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hi-level 43 inç uydu alıcılı LED HD televizyonumuzu inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar Full HD ekrana sahip, 200 Hz'lik yenileme hızına sahip, uydu alıcısı hediyeli, duvar askı aparatı da hediyesi var. A101 e-ticaretten aldık. Yani A101'in internet sitesinden aldık arkadaşlar. 1500 TL'lik bir ürün. Şimdi içerisindeki özelliklerin bazılarına da bakarsak bir adet USB, 2 adet HDMI girişi, PC girişi ve de SCART girişi dediğimiz girişlerimiz de var. Şimdi arkadaşlar yani genel olarak smart bir televizyon değil, zaten akıllı bir televizyon değil ama hani bu fiyatlara alabileceğiniz en iyi televizyonlardan biri. 43 inç ekran genişliğine sahip. Modeli de arkadaşlar 43 HL 560 High Level. Kutu açılışını gerçekleştirelim. Arkadaşlar bir de kutu içerisinden çıkan ürünleri size gösterelim. Kutumuzu açtığımız zaman arkadaşlar bir adet kumanda ve kurulum elektrik göstergesi var. A++ elektrik gücüne sahip. Yılda 54 kW'lık bir internet elektrik harcıyor. 109 santimlikte ekran genişliği var. Büyük ihtimal askı aparatlarının, evet, askı aparatlarının parçaları. Bunlar biraz plastik arkadaşlar. Hani böyle dayanıklı değil ama siz metallerini alabilirsiniz. Bir de bunlar var arkadaşlar. Bunlar da ayakta durması için metal ve plastik, metal değil herhalde. İkisi de plastik, plastik ayaklar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 109 inçlik bir televizyon. Genel çerçeve olarak çerçeve genişliği kısa tutulmuş. Güzel. Arka tarafına da bakarsak slim bir ekran değil arkadaşlar. Geniş bir ekran tutulmuş. Yani elimi düşünürseniz biraz daha geniş olmuş. Geniş olmaması daha iyi olurdu ama biraz geniş tutmuşlar. Şimdi bir de ekranın kurulumunu yapıp görüntüsünü göstereceğiz size. Arkadaşlar televizyonumuzun kurulumunu yaptık. Şimdi ilk açılışı yaptık. Bundan sonra genel televizyon kurulumlarını yapacağız. Ülkeyi belirledik. Favori kanallar filan onları ayarladık. Daha sonra arama kısmına geçeceğiz arkadaşlar. TV'nin çalışma modunu ayarlıyoruz. Ona göre elektrik harcamasını sağlıyor. Kurulum tipini eğer hani D-Smart gibi ya da Digiturk gibi operatörleriniz varsa onunla ayarlayacaksınız ya da standart diyeceksiniz. Standart deyip kablo bağlantısını yaptıktan sonra televizyonun aramasını sağlayacaktır. Şimdi başladı arkadaşlar. Evet, sinyal seviyesini ayarladık. Şimdi arama işlemini başlatıyoruz arkadaşlar. Tanımlı kanal listesini yükle dersek
Amca, isim neydi ya?
Gördüğünüz gibi kanal kurulumunu gerçekleştirdik arkadaşlar.
Geliyorum, soruyorum herkes beyaz sakallı olunca karışıyor da.
HD kanallar başta geldi.
Benim adım Hasan evladım.
Biraz sesini
Hasan. Eyvallah Hasan amca. Sen Hadi selametle, bana müsaade.
kısalım.
Nerede elini öpeyim bir daha?
Şu şekilde
Sağ ol.
görüntü kalitesi de gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntü kalitesi var. Hani 1500 liraya alabileceğiniz en iyi ürünlerden biri arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kurulumunu gerçekleştirdik. Otomatik kanal kurulumu yaparsanız bu şekilde kurulumunu yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz üründen memnun kaldık. Yani 1500 liraya alabileceğiniz en iyi televizyon diyebiliriz ama sadece ağ sıkıntısı gibi, yani Ethernet gibi, smart özelliği gibi, internet özelliği gibi sıkıntılar var. Ama geriye kalan güzel arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.